Herkese merhaba, yeni bir video analize hoş geldiniz. Bugün 15 Temmuz, 15 Temmuz askeri darbe girişimi iddiasının 8. yıl dönümü. Erdoğan rejimi devlet imkanlarını da ardına alarak sınırsız propaganda gücünü kullanıp resmi bir söylemi bize dayatıyor, Türk halkına dayatıyor, dünyaya dayatmaya çalışıyor. Ve bugün de yine hamasetten bol bir şey görmedik. Maalesef 8. yılda esas sorular ortada duruyor. Mahkemelere gitmeyen Hulusi Akar gibi, Hakan Fidan gibi, Erdoğan'ın kendisi gibi, Abidin Ünal ya da Zekai Aksakallı gibi, Yaşar Güler gibi çok kritik isimler. Tabii MİTçiler Zekai Sadık Üstün ve Kemal Eskintan gibi MİTçiler de. Bu isimler 8 yılda ne mahkemeye gittiler, kendi müşteki olduğu mahkemelere bile gitmediler, ne savcıya ne de meclise konuştular. Meclisin araştırma raporu kayboldu. Şaka gibi ama resmen kaybettiler. Mahkemelerde inanılmaz skandallar yaşanıyor. TSK envanterinde olmayan siviller, mermilerle öldürülmüş siviller var. Kamera kayıtları bize çok farklı şeyler gösteriyor. Silinen kayıtlar, manipüle eden veriler, çok sayıda soru işareti var ama gelin görün ki biz bunları bugüne kadar doğru düzgün mahkeme dosyalarında konuşulmasına, mahkemelerde değerlendirilmesine maalesef şahit olamadık. Çok ciddi soru işaretleri ortada duruyor. Maalesef Erdoğan rejimi bunların sorulmasına da izin vermiyor. Hasbelkader bir gazeteci peşine düşüp sormaya kalkarsa kendini hapiste buluyor. Bunun sayısız örneği var. Ece Sevim Öztürk'ten, Müyesser Yıldız'dan, Ahmet Şık'tan başka örnekler de var. Yani yurt dışındaki gazeteciler yurt dışında olmasa onlar da zaten hapiste olacaktı. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda ben size bir cümleyle Erdoğan rejiminin resmi hikayesini bir yerden daha deleceğim. Bugüne kadar çok yerde delik deşik olmuş bir hikayesi var zaten Erdoğan rejiminin ama işte konjonktür müsait olmadığı için insanlar sorularını daha yüksek sesle soramıyor. Bugün bu videoda ben size yeni öğrendiğim ve belki de büyük soru işaretlerinin bir yerden daha kolay çözülmesini sağlayacak önemli bir şahitliği aktaracağım. Çok önemli bir şahitlik ve 15 Temmuz darbe girişimi iddiasının merkez üssü olan yerde Akıncı, daha sonra adı Mürtet olarak değiştirilen hava üssünde 143. filoda bizzat bulunan birisinin ifadesini size aktaracağım ki bu ifade Hulusi Akar'ın Erdoğan rejiminin resmi söylemini alıp çöpe atıyor. Detaylara geleceğim. Özellikle Akın Öztürk'le ilgili çok kritik bir nokta bu. Şimdi biz birkaç gün önce ne yaşadık? Önce şunu sorayım. Erdoğan harp okullarını kapatıp yerine Milli Savunma Üniversitesi kurdu. Sadece harp okullarının kapatılması bile 15 Temmuz'un gerçek bir darbe olmadığını delilidir. Darbeyi yani düşünün. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Erdoğan o üniversite toplantısındaki rektörü de benim Bugün gazetesinden mesai arkadaşım. Yani enteresan bir durum. Gazeteye abone olanları tutukladılar. O gazetede yazı yazan insanları rektör yaptılar. Şimdi 15 Temmuz'da hani bir gazetede yazı yazmak, çalışmak, okumak tabii ki Suç değil ama hani ben çelişkiyi gösterme açısından söylüyorum. Şimdi Erdoğan'ın konuşmasında diyor ki Erdoğan, TSK'da görev yapan 32.189 subayın 10.468'i yani %33'ünü ordudan attık. Kurmay subaylar 1886 kurmay subayın 1524'ü yani %81'i ihraç edildi diyor. Ya şöyle çok basit bir soru sormak lazım. Şimdi bu kadar isim, on binlerce subay, astsubaylar da var ayrıca, on binlerce subay ve kurmay subaylar, 2 general, 240 civarında general tasfiye edildi, general amiral. Şimdi emrinde yüz binlerce asker, yüzlerce uçak, gemi, her türlü savaş tesisatı olan bu kadar insan sözde cemaatçi olacak ama askeri darbeyi 5 günlük erlerle ve bir grup askeri okul öğrencisiyle çadırlarından kaldırıp getirilen askeri okul öğrencileriyle darbe yapmaya kalkacaksınız. Yani buna kargalar bile gülmez. Hani basit, en basitinden hani Bilal'in bile anlayacağı bir soruyla sorarsak ya bu kadar adam cemaatçi ise 15 Temmuz akşamındaki saçmalıklar nasıl oldu? Yani bunlar niye darbeye katılmadı sorusunu da sormak gerekiyor. Ama konumuz dediğim gibi spesifik bir yere götüreceğim ben sizi. Ve 15 Temmuz, 16 Temmuz günü Akıncı Üssü 143. Filo'ya gideceğiz. Bakın Akıncı Üssü'nden deliller karartıldı. 143. Filo'da parmak izi incelemesi yapılmadı. Kamera kayıtları kesildi, biçildi, kaybedildi. Adil Öksüz'le ilgili en kritik yer oradaydı. İddiaya göre işte orada darbenin merkez üssündeydi ama oradan delil incelemesi yaptırmadılar. Parmak izi incelemesi, DNA incelemesi yaptırmadılar. Çok kritik verilerin olduğu yerde orası. Hani bütün bunlar mahkemelere gelseydi kendilerine sorulacaktı ama mahkemelerden kaçtıkları için kimse de bunları kendilerine soramadı. Şimdi resmi söylem neydi? Resmi söylem şuydu. Yaş üyesi, ki bu da ayrı bir absürtlük. Yani düşünün, Hava Kuvvetleri Komutanı bir yıl öncesine kadar Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk, emrinin altında 500'den fazla uçak, binlerce asker ve korkunç bir savaş gücü olan bir vurucu gücü olan bir komutan darbe yapmıyor. Yaş üyeliğine atanıyor ve emekliliğe hazırlanıyor artık. O darbe yapmaya kalkıyor. Emrinde emir subayı ve hizmetinde olan bir iki askerden başka bağlı askeri yok. Yani sadece bu bile aslında zaten absürtlüğün daniskası. Şimdi Akın Öztürk iddiaya göre İstanbul'daki Mehmet Şanver'in düğününe katılmadı, Ankara'da kaldı çünkü darbenin koordinasyonunu yapacaktı. Resmi söylem bu. Ya o kadar absürt bir söylemle karşı karşıyayız ki. Neden? Çünkü Akın Öztürk düğüne katılmayacağını aylar öncesinden zaten Mehmet Şanver'e söylemiş ev sahibine, hatta o da kitabında ve televizyon programında bunu söyledi. Yani Akın Öztürk son dakikada darbeye gerekçesiyle düğüne katılmamış değil. Kaldı ki düğüne katılmayan tek isim de o değil. Mesela Yılmaz Özkaya bizzat Marmaris'te kalıp Erdoğan'la ilgili o kumpasın ayaklarını organize eden bir başka komutandı. Abidin Ünal düğüne gitti ama eşini Özellikle de Fenerbahçe orada evinde bıraktı her ihtimale karşı diyerek. Ya bir de şöyle bir şey söyleyeyim bakın. O kadar absürtlükler var ki maalesef biz bunları muhataplarına soramıyoruz. Türk medyasında bize söz hakkı verilmediği için bunları soramıyoruz. Bakın Kara Kuvvetleri Komutanı daha önceki videolarda anlattım. Akıncı'ya gidip orada hani bir ihbar vardı ya, bir Karavacılığa gidip pardon, bir ihbar var ya işte binbaşı geldi ihbar etti diye Hulusi Akar da mizansen yapıyor gidip Karavacılığa Salih Zeki Çolak dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı'nı gönderiyor ve orada Kara Kuvvetleri Komutanı ihbarda ismi geçenlerle çay kahve içip geri dönüyor. Helikopterler pistin başında uçuşa hazırlar, yani her şey ortada ama o görmemiş gibi davranıyor. Dahası ne yapıyor? Akıncı'dan çıkıp Kara Havacılık'tan çıkıp yan yoldaki toprak yola saklanıp bekliyor yarım saat kadar. Neden? Çünkü mizansenin başlaması gerekiyor. Özel kuvvetlerin genelkurmaya girmesini bekliyor ki kendini derdest etsinler. Bakın Deniz Kuvvetleri Komutanı İstanbul'da İspark'ın otoparkında saklanıyor. Telefonlarla 140 küsür telefon görüşmesi yapıyor ama ne komutanını arıyor ne de aslarını arıyor. Darbe kumpasını organize ediyor. Abidin Ünal İstanbul'da düğünde. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 20 küsür generali düğünde halay çekiyor. Ve bambaşka bir hikaye. Yani hani bu kadar büyük bir mizansen anca böyle yapılır, yapıyor. Özel Kuvvetler Komutanı Ankara Gazi Evi'nde düğünde. Ne hikmetse herkes düğünde. Yani Türkiye bir savaşı orası demek ki düğünden çıkamadan Türkiye işgal edilecek. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Genelkurmay Başkanı Ankara'da ve en kritik isimlerin hiçbiriyle görüşülmüyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi Akın Öztürk ne yapıyordu? Akın Öztürk İzmir'de tatildeyken 15 Temmuz günü Ankara'ya dönüyor. Döndüğü uçakla Salih Zeki Çolak'la birlikte dönüyor yanlış hatırlamıyorsam ve Akıncı'da oradaki lojmanlarda kızı var. Torununun yanına gidiyor. Torununu sevmeye gidiyor. Evinde torununu severken olaylar başlıyor. Tam 2 saat sonra Akın Öztürk'e ilk bilgi veriliyor. Böyle bir gariplik. Akın Öztürk neden bir şey söylemiyor? Çünkü üs içerisindeki lojmanlarda ve üstten sürekli uçak iner kalkar. Hani birisi söylemediği sürece çok da anormal bir durum değil. Şimdi Akın Öztürk evinde pijamalarıyla, daha doğrusu işte tişört ve sivil pantolonla otururken kendisi Abidin Ünal İstanbul'dan arıyor. Arayan da Mehmet Şanver ve kendi telefonundan Abidin Ünal'a veriyor. O dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı. Abidin Ünal diyor ki abi seni dinlerler, orada bir şeyler oluyor, git bak. Şimdi bütün hikaye işte burada zaten düğümleniyor. Yani Akın Öztürk evinde torunuyla oynarken Abidin Ünal'ın telefonuyla görevlendiriliyor ve oraya gönderiliyor. İşte oraya gönderilme anı Akın Öztürk'ün hayatındaki en temel kırılma anı. Deseydi ki ya ben evde torunumla oynuyorum şu anda bir şeyle uğraşamam deseydi bugün tatil köyünde tatilini yapan bir emekli general olacaktı muhtemelen. Bakın ayrıca o kadar komik ki Akın Öztürk evinden çıkıp 143. filoya gittiğinde <laughs> kendisinde bir üzerinde tişört var ve bir gömlek buluyorlar. Hatta bir astsubayın pantolonunu alıyorlar. Sonra rütbelere uyduruyorlar. Neden bunu yaptın diye sorulduğunda mahkemede diyor ki ya orada benden bir şeyler istiyorlar. Genelkurmay Başkanı, Hava Kuvvetleri Komutanı. Şimdi çıkıp birilerine bir şeyler soracağım. Sen kimsin diyenler çıkabilir. Kaza kurşunla vurulabilirsin. Dolayısıyla böyle şeyler yaşandı diyor. Ve hani komediye bakar mısınız? Darbe yapan, darbenin bir numarası denen kişiden bahsediyoruz. Şimdi peki darbe konusunda Akın Öztürk ne yapıyor? Orada bizzat, pardon, sırasıyla gidelim. Şimdi Akın Öztürk'ü Abidin Ünal arayıp abi Akıncı'ya git, orayı kontrol altına al, seni orada dinleyecek çocuklar var diyen kişi Abidin Ünal. 23.47'de de Genelkurmay'dan aranıyor Hulusi Akar seni bekliyor diye Akın Öztürk çağrılıyor. Şimdi ve Akın Öztürk tam da kumpasın içerisine orada kararlaştırmış bir şekilde çekiyor. Çünkü 22.35'te ilk telefon geliyor ve olaydan haberdar olmasının akabinde sistem işlemeye başlıyor. Ne gibi? Çünkü o ara Sadık Üstün darbenin bir numarası Akın Öztürk'tü diye sağ solu aramaya başlıyor. Ve akabinde Akın Öztürk plana uygun bir şekilde Akıncı'ya gönderiliyor. 143. filoya gönderiliyor. Ve 143. filoya gittikten sonra zaten dediğim gibi mekanizma işlemeye başlıyor. Oysa ki Abidin Ünal'ı, Yaşar Güler'i ve bütün kritik isimleri gözaltından kurtaran isim de Akın Öztürk. Dahası yayınlanan kamera görüntülerinde gördüğünüz Akın Öztürk'le Abidin Ünal kol kola Akıncı koridorunda geziyorlar. Şimdi koridor görüntüsü deyince Akıncı'da kaybedilen, kesilen ve saklanan görüntüler bir gün mutlaka bir yerden çıkar. Erdoğan rejimi onu bir gün mutlaka kullanacaktır. Onun içerisinde başka kimin hangi görüntüleri var? Ben bir soru işareti olarak aklınızda dursun diyeyim. 21 Temmuz 2016'da ne oldu? Hatırlayın, Genelkurmay bir açıklama yaptı 10 maddelik. Ve orada diyordu ki açıkça Akın Öztürk'ü ikna için biz görevlendirdik. Genelkurmay bildirisinde söyleniyor. Darbeden sonraki ilk bildiri. Darbe kumpasından sonraki. Ve ne oldu biliyor musunuz sonra? O bildiri kaldırıldı ve imha edildi. Ya Akın Öztürk'ü bütün o süreç içerisinde çağıran, görevlendiren, müzakere yaptıran isim bizzat Hulusi Akar'ın kendisiydi, bizzat Abidin Ünal'ın kendisiydi. Hatta ilk bildiride de açıkça yazıldı bu. Daha sonra Akın Öztürk darbenin bir numarası ilan edildi. Çünkü o esnada Sadık Üstün ve Kemal Eskimten gibi MİTçiler çalışıyordu. Ve o gece neler oldu? Bakın bütün ifadeleri uzatmadan şimdi Akın Öztürk, Hulusi Akar üçlü koltukta tek başına oturuyor. Çay kahve geliyor, çerez geliyor, filtre kahve istiyor. Askerler panikle gidiyor, filtre kahve getiriyor. Gözaltında bir durum söz konusu değil. İki telefonu var. Birinde Emir Subay ve Mehmet Dişli istediği kişileri bağlıyor. Bakın hiç Erdoğan'ı aramıyor, hiç MİT müsteşarını aramıyor. Gariptir, onlar da Hulusi Akar'ı aramıyor.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani elinde telefon, herkesi arıyor, herkese mesaj gönderiyor. Ama Hulusi Akar'ın ikinci bir telefonu var. Ve o telefonla tuvalete gidip görüşmeler yapıyor. Bunu Levent Türkkan'ın ifadelerinde var, başka ifadelerde var. Hulusi Akar'ın elinde ikinci bir telefon var. İstese her şeyi 2 dakikada bitirebilirdi. Ya ona hiç gerek yok. Öğleyin binbaşının ihbarıyla ilgili bilgi geldiği anda Hulusi Akar bir cümleyle 15 Temmuz'u bitirebilirdi. Orada bitirmedi diyelim. Mehmet Dişli, hani resmi söyleme göre Mehmet Dişli gelip sana Hulusi Akar'a darbeyi tebliğ ediyor ya. Orada bitirebilir. İçeride hiç kimse yok. Sadece Mehmet Dişli var. Telefonu bağlanıp her an herhangi bir yerden iki cümleyle bu işleri bitirebilirdi ama hiçbirini yapmadı. Ne Genelkurmay'da yaptı ne Akıncı'da yaptı. Genelkurmay'dan da ne derdest edilmiş hali vardı. Görüntüleri yayınladık, gördünüz. Gayet saygılı, protokol düzenine uygun bir şekilde götürülüyor. Hatta Hulusi Akar Mehmet Dişli helikoptere yakın yürüyünce onu kurtarıyor. Yani güya Mehmet Dişli kendisini rehin alan kişiydi. Ama aynı kişiyi ertesi sabah helikoptere binerken hadi beraber gidiyoruz diyor, Mehmet Dişli'yi alıyor, götürüyor Çankaya'daki kriz merkezine, akşama kadar beraber darbecilere karşı mücadele ediyorlar. Ama akşam daha sonra Mehmet Dişli tutuklanıyor ve hala cezaevinde. Şimdi helikopter Akıncı'daki bütün işler, o süreçte yaşanan her şey bittikten sonra ne oluyor? Akın Öztürk'ün makam arabasıyla Hulusi Akar helikoptere kadar gidiyor. Helikoptere gittikleri zaman askerler, hatta Hulusi Akar'ın elini öpen askerler var. Mesela orada bir pilot var. Şimdi çok detaylara girmek istemiyorum ama Uğur Kaplan. Genelkurmay'dan alıp Hulusi Akar'ı Akıncı'ya götüren adam. Ya bir gün önce bu adam tutuklu hala. Bir gün önce güya Hulusi Akar'ı kaçıran adam şimdi alıp Akıncı'dan Cumhurbaşkanlığına götürecek ve Hulusi Akar şunu demiyor. Ya bu adam dün akşam beni kaçırmıştı, ben bu helikopteri binmem falan demiyor. O kadar da güveniyor. Hatta ya evlat erken başladık, rezil olduk falan dediği de söyleniyor tabii bu şeyde pilota karşı. Şimdi çok sayıda örnekle uzatabilirim ama önemli olan şey şu. Yani öyle bir tablo kurdular ki bize, bir mizansen oluşturdular. Akın Öztürk evinde torunuyla oynarken, pijamalarıyla, sivil kıyafetlerle otururken Abidin Ünal'ın telefonu ve Genelkurmay'dan gelen telefonla Akıncı üstüne gidiyor. Orada Hulusi Akar çay kahve içiyor, çerezler elinde telefon, televizyonu izliyorlar. Herhangi bir anormallik yok, gözaltı yok, darp yok, herhangi bir mücadele yok. Akın Öztürk müzakere yapıyor, gidiyor, geliyor, onların talimatlarını harekete geçiriyor, hepsini yapıyor. Ama sabahleyin bir bakıyorsunuz Akın Öztürk bir anda darbenin bir numarası oluyor. Yani ve bunu bugüne kadar 8 yıldır izah eden kimse yok. Ya aynı masada oturuyorlar, aynı yerde çay kahve içiyorlar, çerezler, çaylar, kahveler, filtre kahveler. Hatta Akın Öztürk'ün orada Akın Öztürk bu gözaltındaki insanları kurtarıyor. Yaşar Güler, bugünün Savunma Bakanı. Bu ara Yaşar Güler geçen gün Sabah gazetesine böyle hayli komik bir röportaj verdi. Ya şu röportajı bir bağımsız gazeteye verseniz ya da mahkemelere gidip silah arkadaşlarınıza bir yüzleşseniz. Yani orada gerçekten çok tuhaf şeyler söz konusu. Şimdi Akıncı'daki bütün ifadeleri okuyun. Hepsi Akın Öztürk'ün teyitlerini, ifadelerini teyit ediyor. Herkes şahit buna. Kaldı ki Akın Öztürk'le ilgili skandallar bütünlüğü başka bir skandallar da var. Ne gibi? Ya mesela İzmir'deki askeri şeyi hatırlayın. Okan Bato, FETÖ borsasından tanıdığınız savcı biliyorsunuz 15 Temmuz kumpasının yargı ayağındaki isimlerden birisiydi. O Kuzgun ve Şapka isimli iki tane gizli tanık ayarlıyor. Aslında bunlar askeri casusluk davası için ayarlanmış gizli tanıklardı. Sonra onları 15 Temmuz'a çevirdiler. Orada kullandılar. Orada da büyük skandallar var ama konumuz o değil. Ve orada Akın Öztürk'ü toplantıda oldu. Ankara'daki o meşhur villa toplantısında gördüklerinin ifadesini verdiler. Akın Öztürk o ara İzmir'de, Gümüldür'de tatilde, kamera kaydı var, şahitleri var, her şey orada. Sonra baktılar ki ya bu iş çok patladı, böyle bir ifade verdik ama sonra dedik ya bize Adil Öksüz Akın Öztürk demedik, Adil Öksüz dedik dediler. Ama buna rağmen Akın Öztürk yargılanmaya devam etti. Hatta Yurtta Sulh Konseyi'nin olmadığı mahkeme başkanı tarafından teyit edildi ama Yurtta Sulh Konseyi'nden beraat ettikten sonra bir de mala cana zarar vermeden tazminat davası da devam ediyor. Bu da işin başkası. Şimdi bakın Akın Öztürk diyor ki savunmasında. Bakın ben lojmanda otururken diyor MİT görevlisi Sadık Üstün, Abidin Ünal'ın sırdaşı diyor. Bakın Abidin Ünal ve Sadık Üstün çok kritik iki işbirliği. Abidin Ünal ve Sadık Üstün olmasa 15 Temmuz'daki senaryo uygulanamazdı. Sadık Üstün 8. Kolordu Komutanı'nı arıyor ve darbenin bir numarası benim olduğumu söylüyor diyor. Akın Öztürk'ün Akıncı iddianamesinden ifadesini okuyorum Akıncı'daki davada. 20 dakika sonra beni Abidin Ünal arıyor. Akıncı üssüne gitmemi rica ediyor. Daha sonra Genelkurmay'dan aranıyorum. Hulusi Akar beni bekliyor deniyor. Ve Anadolu Ajansı bakın daha üsse gitmeden Anadolu Ajansı Akıncı'dayken ne yapıyor biliyor musunuz? Akın Öztürk'ü darbenin bir numarası ilan ediyor. Vatana ihanetten yargılanacağını söylüyor. Daha Akın Öztürk'le ilgili hiçbir şey yok. Daha hatta şöyle bir skandal ortaya çıktı. Daha sonra Anadolu Ajansı bu haberi sildi. Akın Öztürk daha ifade vermeden Akın Öztürk'ün ifadesini yayınladılar. Adam daha ifade vermemişken. Sonra sildiler bunu tabii. Böyle başka skandallar da var. Bakın Akın Öztürk diyor ki ya ben skandal işkencelere muhatap oldum. Yani öyle işkenceler yapmışlar ki bunu mahkemede anlatamam dedi. Bakın 65 yaşında bir orgeneral. Hani dediği ifade şuydu. Genç Osman'dan bu yana bu muameleye maruz kalmış başka bürokrat oldu mu diye hakim söylüyor. Ben bunları anlatamadım diyor. Bayan polislerin bana yaptıklarını ve söylediklerini avukatım bile bilmiyor demişti. Şimdi bütün bunlar oluyor ve bütün bunlar olurken Akın Öztürk bir anda darbenin bir numarası yapılıyor ve o gün bugündür cezaevinde. Hatta şöyle bir şey var. Akın Öztürk bunlarla ilgili o dönem komutanlarına mektup yazıyor. Ne gibi? İşte Yaşar Güler'e, Abidin Ünal'a, Ümit Dündar'a, Hulusi Akar'a mektup yazıp şunu söyledi, aynen şunu söyledi. Sizden tek isteğim gördüklerinizi lütfen söyleyin. 46 yıllık silah arkadaşlığı, ahde vefa, bunlara ahde vefa var diye mektup yazıyor. Peki ne oldu biliyor musunuz? Hulusi Akar mahkemeye gitmediği gibi mahkemeye cevap da vermedi, hiçbir cevap vermedi. Hatta bunlarla savcılığa suç duyurusunda bulundular. Oradan da bir mağduriyet söz konusu oluşturuldu. Hatta Yaşar Güler'le ilgili şunu söylüyor. Yaşar Güler, ben de o toplantıyı izlemiştim. Yaşar Güler Amerika'ya geldi. Buradaki bir toplantıda dedi ki Akın Öztürk orada iyi polisi oynadı dedi. Ve açıkça yalan söyledi ama işte mahkemelere gitmedikleri için böyle bir yüzleşme falan yapılamadı. Şimdi burada İsmail Keskin, Akın Öztürk'ün Emir Assubayı, Konut Assubayı pardon, onun ifadelerinde çarpıcı detaylar var. Hakan Evrim'in ifadelerinde var. Çok sayıda ifade var. Hepsi şunu söylüyor. Böyle bir kötü muamele yok. Akın Öztürk'ün herhangi bir darbeyle, yönetimle ilgisi yok. Aksine darbecileri bastırmaya çalışmış, engellemeye çalışıyor. Bütün bunların hepsi sabit. Her şey sabit. Yani şöyle, darbeye bir tane bir numara lazımdı. Onu Akın Öztürk olarak oraya koydular. Nasıl Semih Terzi'yi hain olarak ilan edip infaz ettilerse Akın Öztürk'e de bu kumpası kurdular ve inanılmaz işkencelerle 8 yıldır cezaevinde. Düşünün, 60 küsur yaşında, şu an 70 yaşını geçti ve hala Hulusi Akar ya da Yaşar Güler Akın Öztürk'ü neden karargahtan darbe üssüne gönderdiniz ve neden Genelkurmay açıklamasını sildiniz sorusunu hiçbir gazeteci sormadı. Bugün 15 Temmuz'un yıl dönümü. Hulusi Akar yine televizyonlara çıkacak ve hiçbir gazeteci yine bu soruları sormayacak. Gerçekten akla ziyan bir tabloyla karşı karşıyayız. Güya Abidin Ünal gözaltında bir odaya koymuşlar ama elinde cep telefonu var. Koridorlarda geziyor. Ve Yaşar Öztürk'le, Akın Öztürk'le kol kola. Ya bunları sormadık, soramıyoruz maalesef. Bize sordurmuyorlar. Türkiye'deki gazeteciler sormuyor. Söz konusu kişiler de mahkemelere gitmediği için muhataplarla yüzleşemiyorlar. Hepsi Akın Öztürk'ün, Mehmet Denli'nin, Hakan Evrim'in, bütün subaylar, astsubaylar hepsi diyor ki ya lütfen Yaşar Güler, Hulusi Akar gelsin. Sönmez Ateş, darbeciyim diyen iki kişiden bir tanesi diyor ki komutanımla yüzleşmek istiyorum. Ama bunları yapmadılar, kaçmaya devam ediyorlar. Şimdi bütün bu özeti yaptıktan sonra can alıcı soruya gelmek istiyorum. Hulusi Akar'a lütfen bir siyasetçi, bir gazeteci, bir sivil toplum temsilcisi bugünlerde sık sık konferanslara gidiyor. Vakti bol, mahkemelere gitmedi. Şimdi vakti bol, herhangi bir şekilde ciddi bir işi yok. Takip ediyorum yaptıklarını. AKP teşkilatlarında aktivitelere katılıyor, düğünlere katılıyor vesaire. Mahkemelere gelebilir, mahkemelere gitmiyor. Medyada da bağımsız gazetecilerle yüzleşmiyor. Şimdi lütfen birisi Hulusi Akar'a şu soruyu sorsun. Bakın benim orada olan, o odada olan birinden aldığım birincel bir bilgiyi size aktarıyorum. Birincel bir bilgi.
Hulusi Akar'la ya Akın Öztürk gece boyunca beraberler. Diyorum Hulusi Akar üçlü koltukta oturuyor. Akın Öztürk tekli koltukta. İkili koltukta pardon. Hulusi Akar Akın Öztürk'ten ricalarda bulunuyor. Gidiyor geliyor, görüşmeler yapıyor. Akın Öztürk Hulusi Akar'a kahve yaptırıyor, çerez getirtiyor, çay getirtiyor. Bunların hepsini yapıyor. Telefonla istediği kişilerin koordinasyonunda Mehmet Dişli aktif olarak yer alıyor. Hulusi Akar'da herhangi bir boğazını sıkma, saldırma herhangi bir şey yok. Ertesi gün şeye gittikten sonra, Çankaya'ya gittikten sonra bir anda kameraların önüne boğazı yaralanmış gibi bir mizansen yaptılar. Ya da sarayda o yukarıda dövdüler, bilmiyoruz. O da belli değil. Çünkü orada bunu gören hiç kimse yok. Zaten görüntüler de sabit. Herhangi bir kötü muamele vesaire de söz konusu değil. Şimdi gece boyunca Hulusi Akar'ın elinde ikinci bir telefon var. Onunla tuvalete gidiyor, görüşmeler yapıyor, gidiyor, geliyor, müzakereler yapıyor vesaire. Birileriyle görüşüyor. O birileri nedense Hulusi Akar'ın aradığı kişiler arasında Cumhurbaşkanı yok, MİT Müsteşarı yok, Başbakan yok. Neden olmadığını da bugüne kadar açıklamadılar. Peki orada bir şey daha oluyor. Şimdi bakın o saatte düşünün. Akıncı üstündesiniz. Ortalık karma karışık, yüzlerce insan ölmüş. Her an her şey olabilir. Çünkü büyük bir belirsizlik var, kaos var. O ara sabah namazı vakti geliyor. Ve bu isimler sabah namazı kılıyorlar. Hulusi Akar. Normalde namaz kılar mı bilmiyorum ama birçok asker Hulusi Akar'ın dindar görünmesi gerektiği yerde namaz kıldığını, rakı içmesi gerektiği yerde rakı içtiğini, işte bu Atilla Kıyat Paşa falan yazıyordu böyle şeyler. Hulusi Akar'ın bu yönleri çok bilinir. Yani her duruma göre pozisyon aldığını söylüyorlar. Akın Öztürk normalinde diye ibadetini yapan komutan mıdır bilmiyorum. Askerleri çok seviyor ama buna dair bir bilgim yok. Zaten yapıp yapmadığı da onun özelidir. Ama hani anlaşılabilir bir durum. 15 Temmuz günü, 16 Temmuz sabahı pardon. Ortalık karışık. Belki biraz sonra bir kaza kurşuna kurban gideceksin. Belki bindiğin araç havaya uçacak. Belki helikopterini düşürecekler. Yani o anda insanların ibadet edip hani bir abdest alıp ibadet etmeleri de psikolojik olarak anlaşılabilir bir şey. Şimdi soru şu. Hulusi Akar abdestini alıyor ve sabah namazını kılıyor. Odada kim var? Namaz kıldığı yerde başkası da namaz kılıyor. Namaz kılan kişi Akın Öztürk. Şimdi şöyle durum düşünün, bir hayal edin. Darbenin bir numarası dediğiniz adamla beraber namaz kılıyorsunuz. Ve siz biraz sonra helikoptere binip, işte birkaç saat sonra helikoptere binip gidiyorsunuz ve giderken Akın Öztürk gelmek istiyor. Siz diyorsunuz siz burada kalın, ben sizi sonra aldırırım diyor Akın Öztürk'ü. Sonra almıyor tabii, satıyor. Onu darbenin bir numarası ilan ediyorlar. Şimdi insan şunu sorması lazım. Ya bu nasıl bir mizansen ki? Namaz kıldınız, beraber namaz kıldınız. Ya darbecilerin lideriyle beraber namaz kılıyorsunuz. Ya o darbecinin lideri değil ya da siz darbenin içindesiniz. Herhalde aranızda bir Görüş ayrılığı falan olsa beraber aynı yerde namaz kılmazsınız. Tamam, cemaat yapmıyorsunuz ama aynı odada seccadeleri serip namaz kılıyorsunuz. Belki de orada başkaları da geldi. Belki başkaları onlarla birlikte namaz kıldı. Akıncı Üssü'nde olduğu iddia edilen başka insanlar da var. Mesela Adil Öksüz de onlardan bir tanesi. Şimdi o işin bir başka boyutu. Ama ben Hulusi Akar'a lütfen biri şunu sorsun. Siz 16 Temmuz sabahı Akın Öztürk'le birlikte aynı odada namaz kıldınız. Kıldınız mı demiyorum, kıldınız. Çünkü şahitleri var. Peki bu nasıl bir darbeci ve darbenin bir numarası general ki size herhangi bir şekilde saygıda kusur etmiyor, her türlü isteğinizi karşılıyor, sizinle ilgili konforunuz için her şeyi sağlıyor. Hatta size özel filtre kahve yaptırıp getiriyor. Sonra siz ondan o kadar eminsiniz ki, ondan bir kötülük gelmeyeceğinden o kadar eminsiniz ki aynı safta oturup, aynı odanın içerisinde oturup beraber namaz kılıyorsunuz. Lütfen birisi bunu açıklasın. Akın Öztürk'le ilgili hani 15 Temmuz'un kumpas olduğunun milyonuncu delillerinden en önemlilerinden birisi Akın Öztürk. Ve Akın Öztürk 8 yıldır cezaevinde. Her türlü kötü muamele, işkenceye muhatap oldu. Ve silah arkadaşları, onun komutanları, ona görev verip birliğe gönderenler 8 yıldır köşe bucak mahkemelerden, savcıdan, meclisten kaçıyorlar. Peki tekrar aynı yerden gelerek bitireyim. Ya bu nasıl darbenin bir numarası ki size her türlü hizmeti sağlıyor, yetmiyor. Ona o kadar güveniyorsunuz, ondan zarar gelmeyeceğinden o kadar eminsiniz ki yan yana seccadelere serip namaz kılıyorsunuz. Evet, Hulusi Akar'ın açıklaması gereken çok şey vardı ama bunu ben yeni öğrendim, yeni ulaşabildiğim bir kaynaktan, birinci el ve orada olayı gören bir kaynaktan aktararak söylüyorum. Evet, o kadar iyi ilişkileri var ki yan yana namaz kılmakta sakınca görmüyor ama daha sonra onu darbenin bir numarası ilan edip tutuklatıp her türlü işkence yapılmasına göz yuman bir Hulusi Akar var. Hulusi Akar'ın açıklaması gereken, cevaplaması gereken çok şey var ve bu da onlardan bir tanesi. Hulusi Akar'ın bir gün mutlaka mahkemeye, meclise, savcıya ifade vermesi ve bu soruları cevaplaması gerekiyor. Çünkü Hulusi Akar olmadan 15 Temmuz kumpası gerçekleştirilemezdi. Dönüp en başa geçelim. Erdoğan'ın verdiği rakamlara bir daha bakalım. Eğer 15 Temmuz gerçek bir darbe olmuş olsaydı bu kadar kurmay subay, binlerce subay, yani orta büyüklükte 3 devletin ordusunu kurup yönetecek kadar subay var burada. Bu isimler bir darbe yapsalardı gerçekte ne olurdu? Bunu da düşünmenizde fayda var diyerek virgülü koyalım. Evet, yeni videolar, yeni konular işlemeye devam edeceğim. 15 Temmuz aydınlanıncaya kadar bu çabalarım sürecek. Siz de bunları önemsiyorsanız, kayda değer buluyorsanız lütfen yorum yazın, paylaşın ve imkanınız varsa da katıl butonuyla destek verin ki sesimiz daha çok çıkmış olsun. Evet, yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.